Kanka sesi beş dakika sonra açacağım, bir şey ayarlıyorum da bekle bir dakika. Chat, siz bir şey yazıyorsunuz, benim ekranda gelmiyor bak yine. Hmm. Şu oda kodunu nereden gösteriyorduk? Bayağıdır oynamıyorum. Neyse, gözüküyor zaten. Dur bakalım. Hani bir şey yazıyor mu? Gözükmüyor ki. Bir sefer hatırladım da. Bana şeyiniz gelmiyor. Chatiniz. Bakalım yayınımız inşallah eskisi gibi izlenir. iki üç gün arda arda açarsam belki izlenir.
üç kişi çok iyi. Neyse arkadaşlar, şey kuracağız. Katılmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bu arada abone olmayı unutmayın. Kodumuz gözüküyor, takım kodu. Okutmak isteyenler için. Dükkanda bakalım neler var. Ücretsiz, evet, istemiyorum, ücretsiz ne veriyorsan. Kalsın sen de Supercell. Ne oynayalım chat? Bence ilk bir üç üç savaş topu oynayalım. Supercell. Eski yayınlarımız bin kişi izleniyor diye. Neyse. Size göre kankam ee, yazıyorsan bir şey göremiyorum, kusura bakma. Katıl. Onun Ceren geldi, bu lise göre olabilir mi? Yani sohbet yani şuradan giriyor. Heh. Tamam kanka. Gözümüzü işareti de atalım hemen. Hmm. Şimdilik bir ve bir atalım. Ben şeyi, karakteri değiştirelim hemen. Oha, kırk yedi rank şeyle. Kimi seçelim? Edgar. Edgar. bir ve bir. Edgar atalım. Yine de yeni kişiler gelirse arkadaşlar oda kodundan katılmayı unutmasın. Bir bakalım yorum var mı? Bir saniye gör, seni bekleteceğim. Tamam. Tamam tamam tamam. Gir şunu, tamam. Bize gör kankam, bir saniye bekletiyorum seni. Hemen geldim. Bu oyunun açılışı da bile değişmiş ya. Çok değişik olmuş.
Evet başla. Buyur. Edgar yok mu? Edgar yok, sende ne var ona göre bir atalım. Bakalım. Bu altmış yedi karakterden nasıl Edgar? Neyse. Bakalım bakalım bakalım. Oha. Adam full Dynamite'la kasmış zaten. Bakalım. Bas. Lan bir saniye. Hı. Bas. Baz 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 bizde vardır inşallah. Var. Güzel. Evet, başladık. Umarım yayınımız izlenir. Aa, aa, aa. Eyvah, adam taktiksel oynadı. Okey. Gidemezsin. Hayır ya, dondurmasaydı. Koş lan koş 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 Edgar. O top oradan nasıl geçti? Neyse helal olsun. Bizi aldı. Helal olsun. Bir saniye bakalım, buradan birilerini çağıralım. Davet reddedildi. Hayır. Neyse. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Bu kulüp de iyiymiş aslında. Kemik ağacı kimse yapmamış.
Diğer kanaldan açalım yayını arkadaşlar. Bu kanal bayağıdır ee, aktif olmadığımız için bayağıdır aktif olmadığımız için şey.